Salam dostlar, bugün sizin karşınızda kartlarımı göstərirəm. iki dəqiqəlik bir video olmasını ümid eləyirəm dostlar. E, günorta bəlkə təzə kart videosu gəldi və evdəki kartlarla da böyle güzel videolar çekip atmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz çok vaktinizi almadan hemen başlıyorum. Bu videomuzda ne challenge'ımı yapıyoruz? Kağıtları yok. Arkadaşlar, yarımçık kalanlar gösteriyoruz. Zanetti. İki tane Zanetti çıktı bu arada. Gördüğünüz gibi iki tane Zanetti kartı. Bir tanesi kağıt böyle, bir tanesi böyle. Burada Benzema kartı, Harry Kane. Bunun altında yine Platini, Harry Kane, Saka, Ronaldo, Riyad Mahrez, Gio, Roberto Carlos, Ronaldinho, Benzema yine ayrı karta, Hakimi, Ramos, Neymar, Neymar bu kim? Riyad Mahrez, Pulisic, Lahm, Lionel Messi, Otto, Mohamed Salah, Pulisic, Luka Modric, Eden Hazard, Dalglish, Neuer, Bayern'in kapçısı, Porto'nun kapçısı Fernandes, Henry, Basten, Maradona. Maradona arkadaşlar, size bir şey sorayım. Bu Maradona mı yoksa başka adı? Haaland, Harry Kane, Lahm, başka kartı. Bu kim? Abicim bu kim be? Greus, Moraes, Suarez, Hakimi, Junior. Bu kim be? Rooney.